The master don't seem to care he's working his stallions to the bone.
Sir Marik's trying to secure the harvest, stable keeper.
I... Apologies.
Did you see where they were headed?
Mm. They're probably halfway to White Harbour by now. Saw them heading for Frostfield, but lost the tracks. Thank you, Master. And, uh, sorry for my temper. Loved these horses like my own is all.
Merhaba YouTube, Zafer'le Game of Thrones Kingsroad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir at çalma durumu olmuş. Atlarımız çalınmış arkadaşlar. Atlarımız çalındığı için araziyi araştırmaya gideceğiz. Hemen buraya bir gelelim. Şurada olmuş sanırım durum. Ama bir başkasının atı falan gösteriyor. Benim atla mı birlikte çalındı ki? Burada mı kapışacağız şimdi? At derken neyden bahsediyor ya da?
Ah, there's the bastard who killed our leader. I'll straighten out you lot later. First, I'll rip this one's head off!
Abi yine mi dövüş ya? Aa çok kısa sürdü. Ne oldu lan? E Lark gel bakayım. Ne oldu kızım?
You put up a good fight for a southerner. What are you looking at me like that for? I told you, we're not here to fight.
Oh, aye. We can tell. Hmm?
Winter is coming. Mance will cross your wall, one way or another. We'll be neighbours soon, whether you like it or not.
Is that a threat?
An offer. You take us in now, we keep the raiding parties off your back. By the laws of the hearth.
Don't trust him. Our laws mean nothing to them. Besides, the townsfolk will never accept it.
Stubborn lot, you kneelers. You could die for your walls then.
Umarım öyle olur. Sen? Seninle daşak geçmek isterdim ama işim gücüm var benim. Lark bebeğim gel bakayım.
We could, uh, string 'em up. Give the townsfolk some confidence.
Başkasının atı. Ya acaba bu bizim atlarımızın çalınma durumu, yani ne bileyim, bir başkası tarafından çalınmış da. Gidelim bakalım. Ne güzel bir atım olsun atım olsun dedim. Atım çalındı ya. Tavşan kardeş merhaba. Bunlar kim? Lütuf.
Smoke. Worth a look.
Aa, yukarıya yöneldik bir anda.
Could be someone there.
Hemen yukarıya çıkalım. Şurada toplamam gereken birkaç malzeme var. Onları alayım. Aa, kurt. Gel bakayım. Mağara girişi diyor. Bakalım mağarada bizi neler bekliyor. Şimdi bunlarla bir kapışacağız büyük bir ihtimalle.
These horses.
Siz kimsiniz lan?
Left key. Must open the padlock on the pan.
Ha, bu bir. iki, üç oldu. Sen? Sen Dombili. Daha kılıcını çekeceksin de benimle kapışacaksın. Sen? Sen bir boss'sun galiba. Senin içinden geçmek elde değil. Kolay olacak ya, biliyorsun değil mi? Mağaranın girişine gelmiş bulunmaktayız. Mağaranın girişinde bizim atlarımız varmış. Atlarımızı kurtarıyoruz burada. Abi şu siyah at keşke benim olsa ya. Siyah takıntım var biliyorsunuz ki. Atlar özgürlüğüne kavuştu. Güzel. Buradan ödülümüzü alalım. Gayet güzel. Bunları dönüştürürüz şimdi. Eve doğru bir yolculuğa çıkalım. Kalm'la görü Kalm'la görüşeceğiz şimdi. Atım orada mı kaldı lan? Hayır, atım orada değil. Atlar gitti. Şurada birkaç tane kurt var. Kurtları da keselim. Kurtlar biliyorsunuz ki biraz tehlike yaratıyor. Bunlar biraz vahşi bir kurt. Oğlum iki vuruşta ölüyorlar ya. Anlamıyorum ki. Baksana şuna. Seviye on olduk bu arada. Hayırlı olsun. Hem ormancı orada ağaç kesiyormuş. Kurtlar bir sıkıntı çıkartmasın diye kurtları da kesmiş olduk. Oğlum şu oyunun şu kasma sorununa bir çözüm bulamadım ya.
Hemen Kalm'la bir görüşelim.
Master Snow, you found them.
Aye. Just in time, too. Some outlaws planned to sell them.
Hope you showed them what happens to thieves in the north, then.
I did. They won't be bothering us anymore.
You're Master Marik's seed, all right. I'll do a good job with the breeding. Just you wait.
We'll need more horses.
İyi bak, sakın gözünden kaybettirme, tamam mı?
The wildlings push further south. Best make sure we can defend ourselves before I leave.
Ee, gayet güzel. Şimdi iki bin altı yüz metre olan yer benim için biraz sakıntılı bir yer. Sakıntılı, sıkıntılı bir yer. Şöyle yapıyoruz. Burada biraz ekipman geliştirelim. Demirci neredesin demirci? Demirci burada. Şuradan biraz malzeme alalım. Alabiliyorsak. Bakalım yani. İmal et diyelim. Buraya atlıyorum zaten, burası bir animasyon. Buraya geçiyorum. Geliştirde bir şeyler çıkmıyor değil mi ya? Seç diyelim bakalım gelişecek mi? Tümünü seç diyelim. Seç. Geliştir. Gayet güzel. Artı iki oldu. Çok iyi. Ben de bunu planlıyordum zaten. Aksesuarları işte diyelim bakalım ne çıkıyor. Burada bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bunlarda da bir şey çıkmıyor. Tamam. Buradan malzemeleri zaten satın al demiştik değil mi? Buralar tükenmişti. Gayet iyi. Bunları satmıyoruz. Yok, bunları satmıyoruz. Buradan bir çıkalım. Şuradan bir demirciye gidelim. İmalat diyelim. Bakın nasıl güzel dövüyor. İyi izleyin. Gayet güzel. Burada imalat edeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok. Şuradan ekipman yenile diyelim. Bakalım ne çıkacak. Ha. Yok ya, benim zaten bir tane kılıcım var ya, gerek yok. Malzeme satın al diyelim, bir şeyler alabiliyor muyuz? Buradan da alamıyoruz diye biliyorum. Bunları kesinlikle satmıyorsunuz bu arada. Baştan söyleyeyim size. Bunlar sizin ileride çok fazla işinize yarıyor çünkü. Buradan da çıktım. Daha sonrasında buraya geleceğim. Hatta dur, gelmeden önce şuradaki eşyaları da alalım da ne olur ne olmaz. Tamamdır. Demirciye bir daha gideyim şuraya. Girls. İyi, tamam. Bunları almışız zaten. F beşe basayım. Şunu bir alayım. Beceriler diyoruz. Temel diyoruz.
Güzel. Seviye yükseltmesini yaptık. Güzel oldu benim için. Nitelik ağacına da bakalım. Nitelik ağacımızda neler varmış. Hmm. Bunu yükseltelim. Bunu yükseltebiliyor muyum? Bunları da daha sonra yükseltiriz. Başarımlara bakalım. Başarımlar. Bu mesela böyle ünlemli işaretler var ya. Hepsini kontrol edin böyle. Yani öğretici bile olsa kontrol etmeniz gerekiyor. Alacağınız bir şeyler var mı yok mu diye. Tamam. Donanıma tekrardan giriyorum. üç yüz kırk, yirmi altı, saldırı gücü otuz dört. Çok az abi. Aşırı az. Şu altı yüz on beş çok iyi bu arada. Ben de bir çok bilmiyorum ama yavaş yavaş öğreneceğim büyük ihtimalle. Burası değildi. Şu yukarıdaydı orası. Şu adamla görüşeceğim şimdi. Öge satın al diyelim. Bakalım var mıymış bir şeyler. Alamıyoruz. Tamam. Güzel. Şuraya da bakalım. Şuna bir daha bakacağım ya. Belki alınabiliyordur diyeceğim de. Sanırım sekiz saatte bir alınabiliyordu. Oo, dört yüz diyor lan. Bu ne özelliği var ki? Bir dakika. Dur bakayım bir. Oğlum bunu donanmak istiyorum ben. Bir saniye. Ama şöyle bir şey de var. Bunun enerjisi dört yüz, saldırı gücü otuz, yirmi altı. Bunun otuz dört ve üç yüz kırk. Yani neyse bu kalsın.
Bir daha bakıyorum bir saniye. Donanım. Tamam. Şunu bir yenilemeye koyalım, ne olacak? Merak ettim. Bunu da yenilemeye koyacağım. Tamamdır. Burayı bitirdik. Bak, büyük bir ihtimalle silahsız falan kalacağım ama bakalım ne olmuş şimdi. Aa, bu da dört yüz, bu da dört yüz. Ha. Sanki bu daha iyiymiş gibi geldi bana ya. Şöyle baktığımız zaman şununla karşılaştırıyoruz. Şimdi bu kritik vuruş. Şaşırtma etkisi uygular diyor bir iki. Saldırı etkisi uygular bir iki. Ha, bilmiyorum ya. İlerleyen dönemlerde bakarız. Şimdi arkadaşlar burada bırakıyorum. Güzel bir at kurtarma görevimiz vardı. Onu hallettik birlikte. Karakterimizi daha çok güçlendirdikten sonra bossları kesmeye gideceğiz. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.